Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar yan hesabımdayım ve e, yan hesabımdaki ikinci kutu açım videosunu çekeceğim. Yine gördüğünüz gibi Brawl Pass'te e, bütün ödülleri topladım. Sadece rastgele serilerini bıraktım. Şöyle. En sonunda yine efsane serimiz var ve bir tane daha bonus serimiz var. Ana hesabımda olduğu gibi. Kupa yolunda e, yirmi beş kredi, yüz güç puanı, bin altın, bir efsane stratejisi, elli kredi, yüz güç puanı, yüz altın, yirmi beş kredi, iki yüz mücevher, iki yüz altın ve yirmi beş kredi var. Şöyle aşamalıda iki tane rastgele stratejimiz var. Şu kayıtlar bölümünde de sadece Rico'da yirmi maç kazanmışım ve bir tane rastgele stratejimiz var. O zaman e, çok uzatmadan lafı başlayalım. Şuradaki rastgele serisini açmaktan başlayalım. Evet, Ender elli altın. Brawl Pass ya da aşamalıya geçelim. Zaten ikisi de rastgele stratejisi. Evet, birincisini açalım. Süper Ender elli güç puanı. Bir kastı ama. Süper Ender otuz kredi. Buradan ilk önce şu kupa yolundaki şeyleri alalım. Efsane stratejisine kadar olan ödülleri alalım. yirmi beş kredi, yüz güç puanı, bin altın. Artık bu efsane stratejisi videonun sonunda açacağım. Evet, Brawl Pass'e geldik. Hadi başlayalım bakalım. Destansı iki yüz altın. Süper Ender yüz altın. Ender elli altın. Ender yirmi beş güç puanı. Ender elli altın. Ve efsanevi Anesam'daki e, videoda arkadaşlar efsane serisi nerede hiç çıkmamıştı. Sadece bir tane gizemli serisi çıkmıştı. Yani bu hesap biraz hızlı çıktı. Direkt efsane serisini verdi. Kaçıncı sıradaysa hatırlamıyorum ama altı ya da yedi olması lazım. Belki de sekiz, yani bilmem, saymadım. Neyse açalım. Ve hiper şarj. Belli'nin manyetik hiper şarjı. Evet, Süper Ender elli güç puanı. Ender yirmi beş güç puanı. Ender yirmi beş güç puanı.
Destansı yüz güç puanı. Süper Ender otuz kredi. Gizemli bastım. Ve oyuncak Daryl olması lazım. Evet, gel bizimle oyna bölümünden. Efsane serisine hiper şarj çıktı. Gizemli serisine kostüm çıktı ama ender bir kostüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim biz. Ender. Yüzde katlayıcı. Yine gizemli. beş yüz kredi ve Cordelius iki bin oldu. Son bin sekiz yüz tane daha kredi alırsak Cordelius bizim. Evet, Süper Ender. yüz altın. Yine Sam daha böyle şanslıymış gibi gözüküyor şu an. Sen bence şanslı kesin. Süper Ender. yüz altın. Ender elli altın. Ender elli altın. Süper Ender elli üç puanı. Ender elli altın. Ender yirmi beş güç puanı. Ender elli altın. Bonus stratejimizi açalım. Ender yüz ipi katlayıcı. O zaman ilk hangi efsane stratejimizi açalım? Bence ilk Brawl Pass'tekini açalım. Çünkü daha kupa yolunda efsane serisinden sonra da alacağımız ödüller var. Evet, bastım. Hadi şundan da bir kostüm veya karakter gelse çok iyi olur aslında da. Bastım. Ve yıldız gücü Trunk'ın karınca kararınca yıldız gücü çıktı. Kupa yoluna gelelim. Evet. Şu an galiba bu videoda açtığımız üçüncü efsane serisi. Bir Brawl Pass'teki rastgele serilerinden çıktı. Bir tane Brawl Pass'in sonundaki efsane serisi. Bir de bu da var. üç. Evet, bastım bakalım. Hadi öbüründen yıldız gücü verdin. Bari bundan karakter veya kostüm ver. Bastım. Bundan da yıldız gücü çıktı. Colette'nin ağır vergi yıldız gücü. elli kredi. Bastım. Ay bastım diyorum. Sen kutu açıyormuşum gibi hissettim. yüz güç puanı. yüz altın. yirmi beş kredi. iki yüz mücevher. iki yüz altın ve yirmi beş kredi. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.